2020 Formula 1 sezonunun ikinci yarışı olan Steiermark Grand Prix'si öncesi yapılan birinci antrenman seansını Racing Point pilotu Sergio Perez ilk sırada tamamladı. Avusturya'daki cuma günlerinde hava geçen haftaya kıyasla daha iyiydi ve 28 dereceye kadar çıktı. Pist sıcaklığı ise 50 dereceyi buldu. Williams'ta George Russell'ın yerine Jack Aitken ilk seansta piste çıktı. Alfa Romeo'da ise yedek pilot Robert Kubica, Antonio Giovinazzi'nin yerini aldı. İlk yarım saat geride kalırken Williams pilotu Nicholas Latifi yavaşlayarak aracını kenara çekti. Son dakikalarda da Daniil Kvyat 3. virajda küçük bir spin attı. Bu iki olay dışında herhangi bir olay yoktu. Alex Albon birden fazla kez aracın çok fazla önden kayma yaşadığını belirtti. Sezonun hızlı takımlarından Racing Point, Red Bull Ring'deki ikinci yarış hafta sonuna da güçlü şekilde başladı. Sergio Perez Racing Point'te 1.04.867 yapmayı başardı ve seansın en hızlı ismi oldu. Perez en hızlı turunu yumuşak lastikle kaydetti. Red Bull'da da Max Verstappen 1.04.863'lük derecesiyle 1.05'in altına inebilen iki isimden biriydi ve yumuşak lastikle attığı bu zaman turuyla binde 9 saniye geride ikinci oldu. Red Bull Ring'deki ilk yarışın en hızlı takımı olan Mercedes, Valtteri Bottas ve Lewis Hamilton'la 3. ve 4. sıralarda yer aldı. Valtteri Bottas 1.05 binde 89'luk derecesiyle Perez'in 0.222 saniye gerisinde 3. olurken Lewis Hamilton 1.05.120 ile 4. oldu. Bu ikili en hızlı turlarını orta lastikte kaydetti. Racing Point pilotu Lance Stroll takım arkadaşı Perez'in 0.529 saniye gerisinde kaldığı seansta 5. oldu. Red Bull pilotu Alex Albon 1.05.483'lük derecesiyle 6. en iyi zamanı yaparken McLaren pilotu Carlos Sainz 1.05.602 ile 7. oldu. AlphaTauri'de Pierre Gasly Sainz'ın binde 96 saniye gerisinde 8. olurken onu da binde 61 saniye geriden Renault pilotu Daniel Ricciardo takip etti. Ferrari pilotları Sebastian Vettel ve Charles Leclerc aracı ve güncellemeleri anlamaya yönelik farklı bir program izlediler. Sebastian Vettel 1.05.770 ile 10. en iyi zamanı yaparken Charles Leclerc 1.05.837 ile 12. sırada yer aldı. Her iki pilot da en hızlı turunu yumuşak lastikle attı. İki Ferrari pilotunu ise AlphaTauri'den Daniil Kvyat ayırdı. Esteban Ocon Renault ile 13. sırada kendisine yer bulurken Lando Norris 14. Kimi Raikkonen 15. ve Romain Grosjean 16. oldu. Son 4 sırada Jack Aitken, Robert Kubica, Nicholas Latifi ve Kevin Magnussen yer aldı. Aracında uzun süre boyunca çalışma yapılan ve sadece 3 tur atan Magnussen zaman turu kaydedemedi. İkinci antrenman seansı bugün Türkiye saatiyle 16'da yapılacak.